Gitti. O da ağladı. Bunu sana bıraktı.
Meleğim, tek sevdiğim. Bu mektubu senden özür dilemek için yazmıyorum. Çünkü ne söylersem söyleyeyim, ne dersem diyeyim, yaptıklarımı geri alamayacağımı, kendimi affettiremeyeceğimi biliyorum. Ben kendimi affedemezken bunu senden istemeye hakkım olmadığını biliyorum. Ben seni görür görmez sevdim Melek. O yağmurlu günde karşıma çıktığın an aşık oldum sana. Bugüne kadar kimseyi sevmediğim, bundan sonra da sevemeyeceğim kadar çok sevdim seni. Ömrümün sonuna kadar birlikte olmak, beraber yaşlanmak istediğim sen. Çok mutlu olabilirdik. Birlikte her şeye, herkese kafa tutabilirdik. Birbirimize yetebilirdik. Ama ben her şeyi mahvettim. Mutluluğumuzu, istikbalimizi, müstakbel ailemizi, hepsini kendi ellerimle yıktım. Ben kendi kendime en ağır cezayı verdim Melek. Hayatta tek sevdiğim, aşık olduğum, uğruna öleceğim insanı. Seni kaybettim. Bir kere bile yüzünü görmeden, bağrıma basamadan, kokusunu bir kez bile içime çekemeden evladımdan oldum ben.
Cihan. Cihan.
Geceleri rüyalarımda seni, bebeğimizi göreceğim. Gündüz her baktığım yerde, yediğim her lokmada, içtiğim her yudum suda, aldığım her solukta siz olacaksınız. Bundan sonra bir gün seni ve çocuğumu görebilme umuduyla yaşayacağım. O ümide tutunarak nefes alacağım. Bunu söylemek benim için ölümden beter ama içim kan ağlayarak yazıyorum. Elveda meleğim. Seni çok seviyorum. Ölene kadar da seveceğim.
Gitme Cihan. Gitme Cihan. Gitme.